Kenara geçin böyle. Çocuklar çıkın bakayım buradan, resim çekeceğiz. Çıkın buradan. Açın yolu. Açın açın açın. Çıkın kenara gençler. He, çıkın kenara. Gel kardeşim.
Evet arkadaşlar, çok teşekkür ediyorum. Bugün aslında organize bir program değil bu. Sadece kadın kollarının Kadınlar Günü ve vesilesiyle bir program düzenlediğini kardeşimiz söyledi. Bizler de ana kademe gençlik kolları olarak dedik ki kardeşlerimizin yanında olalım. Duyan kardeşlerimiz geldi. Onun dışında bir operasyon yapmadık. Ama ona rağmen görüyorum ki bütün kardeşlerimiz burada. Kadın ve kadın haklarına nasıl bir değer verdiğimizi bütün herkes bilir. Çünkü bu ahlak bize sevgili peygamberimizden gelir. Ne diyor? Cennet anaların ayaklarının altındadır. Biz onun değerini bilerek sizlerin değerini bilen insanlarız. Ve özellikle kurucu genel başkanımız, şimdiki cumhurbaşkanımızın önderi olduğu ve yasa olarak çıkarttığı kadınlara pozitif ayrımcılıkla biz aslında kadın ve kadınlara verdiğimiz, kardeşlerimize, analarımıza, bacılarımıza verdiğimiz desteği aslında orada da belirtmiş olduk. Ve bugün Türkiye'de kadın haklarını savunduklarını sanan insanların aslında şov yaptıklarını, sadece kendi propagandalarını yaptıklarını, siyasi görüşlerini paylaştıklarını biliyoruz. Biz bu gibi işleri, bu gibi çalışmaları yürekten yapıyoruz. Bizim göstermekle birileri görsün, birileri bizi takdir etsin diye bir çalışmamız yok. İçimizden gelen çalışmayı burada sergiliyoruz. Ben bugün bu soğukta her şeye rağmen, bu soğuğa rağmen çoluğunu çocuğunu bırakıp bizim bu güzel günümüze iştirak eden başta kadın kollarımızı ve kadın kollarında görev alan ve diğer kardeşlerimizi teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Çok önemli bir gün aslında bugün. Kadınların her zaman hatırlanması açısından, sadece bir güne sıkıştırılmaması açısından baktığınız zaman aslında bizim her günümüz kadın ve kadınların günü olmalı. Öyle görüyoruz, öyle düşünüyoruz. Bizim evimizde kadın varsa, anamız, bacımız, hanımımız, eşimiz varsa evimiz var. Yoksa eğer bir ev kurmak, bir yuva kurmak, huzur bulmak istiyorsak kadın ve kadınlara ihtiyacımız var. Allah onlardan razı olsun. Önlerini açık etsin inşallah. Bizler de her zaman özellikle AK Parti Zeytinburnu Teşkilatı olarak her zaman yanlarında olacağız. Zeytinburnu'ndaki özellikle bayan kardeşlerime de bir vesileyle teşekkür etmek istiyorum. Ben yaklaşık 7 senedir ilçe başkanıyım. 5 seçimde aldığımız oyların büyük bir kısmı kadın kardeşlerimizden, Zeytinburnu'ndaki bayan kardeşlerimizden sağlanıyor. Demek ki bize AK Parti'ye özellikle İstanbul'da, ilçemizde ve Türkiye'de kadınların çok daha fazla destek verdiğini, %15 daha fazla destek verdiğini biliyoruz. Kocaları, eşleri başka bir partiye verse bile sandığa girdiği zaman o Oy kullanma yerine girdiği zaman gönlünü ve kalbini dinleyerek hep AK Parti'ye veriyorlar. Baktığımız seçim sonuçlarında da hep bunu görüyoruz. Biz sizlere gurur duyuyoruz. Çalışmalarımız öncelikle milletimizin huzur ve mutluluğu, daha sonra da dünyadaki bütün mazlum ve masum kardeşlerinin huzurlu ve mutluluğu için. Ama bir hedefimiz var. Diyoruz ki gelecek çocuklarımız olsun ama güzel bir gelecekler olsun. Rejimle, diktayla vesaire uğraşmasınlar. Huzur ve mutluluk içinde yaşasınlar. Sadece dünyanın en büyük devleti nasıl oluruz onun hesabını yapsınlar. Bir yere kadar getirdiğimiz Türkiye'yi inşallah bizden sonra, şimdi yanımda Gençlik Kolları Başkanım var ve ekibi var burada sağ olsunlar. İstiyoruz ki bundan sonra bu gençler Türkiye'yi daha güzel bir yere getirsinler. Ondan sonraki daha yükseklere çıkarsınlar. İyiye gidiyoruz. Çok daha iyi olacağız. Çok daha güzel olacağız. Ben teşriflerinizden dolayı, bu güzel günü beraber kutladığımızdan dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. Allah birlik ve beraberliğimizi bozmasın. Allah hepinizden razı olsun diyor. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Çok sağ olun kardeşlerim. Allah razı olsun. Evet, bitirdik programı. O söylediğim sözü söyleyeceğim. Diyeceksin ki yengeme seni seviyorum diyeceğim.
Götürmekte mahsur yok da. Benimkisi diyor ki sen para vermedin, almadıktan sonra oradan
Benim gönderdiğim, benim selamımı söyle. İlçe başkanımızı söyle. Bak Murat. Zaten kız bizim kız. Bak benim yakın köylüm. Kızımıza iyi bak ve çiçeği götür. Seni seviyorum diye ama benim gönderdiğimi de söyle. Peki.
Başkanım bir tane de benim.
Merhaba, nasılsınız? Ayşe Bey'e gidin. Başka versinler. Arkadaşlar başka çiçek verin. Çiçek. Bana bak. Bana bak. Alo. Alo.
Geçme geçme gel. Başkanım geçme.
Oradan şu tarafa gelin çiçek verin. Selamünaleyküm. Hayırlı pazarlarınız olsun inşallah.
Ya nereye
Merhaba. Nasılsınız? Beraber miyiz? Tamam. Necmettin nerede Necmettin? Geliyor, geliyor. Merhaba, hayırlı.
Çabuk çabuk. Selçuk çabuk çek.
Murat sen de geldin mi Murat? Senin yatıyor dedi. Hayırlı pazarlar arkadaşlar, kolay gelsin.
Ablacığım merhaba, nasılsınız? İnşallah içeri Evdekilere selam. Arkadaşlar kolay gelsin. Kardeşimizin elinden gülünüzü alın. Kışın ne güzel değil mi? Kışın ne güzel değil mi? Ama yaz olduğu zaman... Merhaba, nasılsınız? Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah bağışlasın. Biz duamızı edelim.
Tam zamanında.
Buyurun, gülümüzden almaz
Selamünaleyküm. Hem kendi gününü hem de sizin gününüzü kutluyor. Biz de vesile oluyoruz. Evdekilere selamlar inşallah.
Bayanı.
Kutluyoruz. Allah nice nice uzun ömür versin size. Başkanım. Huzurlu ve mutlu. Neresinden? Ben bir iki tane çiçek daha vereyim.
Bak biz abi gördün mü ya?
Hadi peki. Hayırlı günler olsun. Soğuğun tabii etkisi var ama yine de biz uğraşıyoruz.
Başkanlar gelecek.
Selamünaleyküm. Patron nasılsın? Arkadaşlar kolay gelsin. Allah razı olsun. Merhaba.
Çek. Esnek çek şeyi ya.
Kadınlar günü kutlu olsun. Nasılsın? Kaçma, çiçek vereceğim. Kaçma, gel gel buraya gel. Nereye çiçek?
Adem bunları karşı artık çıkararak.
Zaten bu
Nerede? Ha nerede?
Ben diyeceksin senin abi.
Başkanlar dışında
Yalova bağlı.
Ona inanan gençler de mi varmış?
Merhaba, Çiçek aldınız mı çiçek? Bırak çiçek verin oraya.
Para almıyorum.
Lan gene. Oğlum bak önde biri var. Önde biri var abi, o dağıtıyor bizden önce bak.
Çok çok hızlı yürüyoruz.
Selamünaleyküm.
Efendim abi.
Abi niye söylüyorsun?
İkinci yarıya yetişti, yavaş yürüyün böyle.
Aynen aynen, yavaş yürü beyler, maç
bitsin. İkinci yarıya yetişti.
Abi al ya. Ah be kardeşim, nerede bu devlet? Nerede bu devlet? Zeytinburnu bak bu var.
TDV. Merhaba, iyi misin? Bir tane daha vereyim. Olsun, canın sağ olsun. Tamam, sıktım. Sağ ol, Allah razı olsun. Sen nasılsın?
Gördüğünüz gibi.
İyi maşallah. Bravo, çok güzel. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Evet gençler. Abi koşturuyoruz. Her yerde koşturuyoruz.
Türkiye'de
Mete Bey milletvekili yapmamız lazım. Evet, inşallah. Sokaklardayız, sokaklarda. Hacı abi nasılsın? Ya hiç arayıp sormuyorum bana bak.
Hani
Evet arkadaşlar selamünaleyküm. Evet, bayan kardeşlerim üşümüş gibi görüyorum sizi. Ya nasıl, sizin çayınız yok mu burada?
Şimdi geldi başkanım.
Nerede burada ocak nerede?
Hiçbir şey yok.
Nerede bu? Aknokta kime ait?
Kolay gelsin. Sağ olun.
Hemen göndersinler. Gelmedi.
Gelmedi ve çıkarıp para yardımı yapıyorlar başkanım.
Olsun, gönderildik oraya. Vallahi gönderildik. Alır şey yapalım. Olsun, yok. Evet. Şimdi biz ne yapalım? Program olarak nasıl bir şey yapalım? Size burayı terk edelim. Arkadaşlarımız da yine burada kalsın. Resim çekelim. Biz bırakalım bayan kardeşlerimize yine.
Seda bol bol çek. Seda aşağı ineceksin, karşıdan çekeceksin. Seda gel aşağı in, oraya geçelim.